Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle bitmiş pil nasıl anlaşılır basit yöntemini göstereceğim arkadaşlar. Elinizde bu tarz tek pille çalışan bir oyuncak olması gerekiyor. Fark etmez ne olursa olsun. Özellikle arkadaşlar motorlu arabayı tercih ettim. Çünkü bitmiş pil genelde en ufak şeyde bile lambayı, ledi yakabiliyor ışıklı oyuncaklarda. Ama bu motorlu sistemlerde gücüne göre daha iyi anlayabiliyorsunuz. Dönme hızını, sesine göre. O yüzden yani pilin ne kadar dolulukta olduğunu bile anlayabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi bir tane pille çalışan bir araba olması lazım, motorlu araba. Şu an bizim böyle bir kepçemiz var. Onu da göstereceğim şimdi size. Teker teker artı eksiği zaten biliyorsunuz arkadaşlar. İçinde de yazıyor. Onu dikkat edin. Bu şekilde takıyoruz, açıyoruz. Duyuyorsunuz sesi. Şu an bizim teker biraz arızalı olduğu için dönmüyor ama ben motor sesinden anlıyorum. Bakın. Sesi duymanız için yaklaştırıyorum. Ve şu an pilimiz sağlam. Sırayla diğer pilleri deniyoruz. Çünkü arkadaşlar bakın 4 pille çalışan bir oyuncağı taktığınız zaman aralarından bir tanesi bitik olsa çalışmıyor. Ve onu bulmak zorundasınız. O bitik pil hangisi? Bakın şu an evet, hiç ses yok arkadaşlar. Evet, bunda da yok. <clears throat> Arkadaşlar bayağı bir yeni pil. Sesini bakın, tekeri döndürüyor arasına. Sesinden de anlaşıldığı gibi yani çok hızlı döndürüyor motoru. Bayağı bir güzel pil. Şuna bakmıştık galiba zaten. Evet, bakmıştık. Şu an arkadaşlar 4 pilde 2 pilimiz bitik, 2 pilimiz güzel çıktı. Geriye kaldı 3 pilimiz. Şöyle göstereyim size şu 2 pil. Şu pilleri denemedik daha. Evet, bu da süper arkadaşlar.
Evet, bu da güzel. Ve son pilimizi takıyoruz arkadaşlar. Evet. Bu da hiç ses çıkarmıyor. Evet arkadaşlar, şu an için şöyle göstereyim. 7 pilden 4'ü sağlam, 3'ü bitik çıktı. Bunlar bizim işimize şu an için yaramıyor arkadaşlar. Yani şunları bugün evden çıkarmam gerekiyor ki ben hadi biliyorum veya çocuklarım takarken pil kutusundan alıyor takıyor ama 4'ü çalışıyor veya 3'ü çalışıyor, bir tane çalışmadığı için piller bitik diyor, bozuk diyorlar. Halbuki bir tane pilin bittiği zaman diğer pilleri de etkiliyor. Ama dediğim gibi arkadaşlar, bunları direkt çöpe atmıyoruz. Pil kutuları var belediyenin veya şey, bunları evde de pil kutusu yapıp da biriktirebilirsiniz. Çünkü aşırı yok edilmeyen zararlı bir madde bu. Genelde zaten çocuklar da ağzından ve elinden uzak tutmaya çalışın. Zararlıdır çocuklar. Elinizi ağzını sakın pile değdirmeyin. Zaten gördüğünüz gibi oksitlenme de yapmış kafası. Gördüğünüz gibi. Ve bitmiş pili sakın oyuncak içinde unutmayın. Oksitlenme yapar, akıntı yapar, oyuncağınızı da mahveder. Hatta uzun süre bir oyuncak kullanmıyorsanız sağlam pili de içinde bırakmayın. Kanalımı takipte olun. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet. Hoşça kalın.